Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Biliyorsunuz Oppo Reno dört Lite bir güncelleme aldı. Güncelleme ile birlikte Android on bire yükseldi ve e, menüsünde bayağı bir şey değiş, bayağı bir şey değişmemişti aslında. Birkaç şey değişmişti. Daha düzenli hale gelmişti. Onunla alakalı bir video çektik. Bir de biliyorsunuz Oppo Reno dört Lite video testleri falan yapıldı. Video testlerinde şöyle bir sorun vardı. Ses sorunu. Gerçekten sesi çok kötü kaydediyordu. Mesela şu an güncelleme ile beraber acaba nasıl kaydediyor? Ben şöyle bir deneme yapmıştım o e, arayüz tanıtımında. Oradaki denemede de gerçekten güzel bir kayıt vardı. Büyük ihtimal şu anda da çok güzel kaydediyordur diye düşünüyorum. Mesela şu an telefonlarım Oppo Reno dört, Oppo Reno dört Lite, Realme yedi Pro ve bunlarla kıyaslama değil aslında. E, Mate kırk Pro çok güzel bir ses kaydı yaptığı için hani tepede o var. Bunlar onun neresinde karşılaştırması için Mate kırk Pro'yu şu an e, bu teste koydum. Yani onu baz alın. Onu baz aldıktan sonra diğerleri de ona ne kadar yaklaşabiliyor onu bir test etmiş olun. Çünkü şu an biz sadece tek P kırk Lite pardon Oppo Reno dört Lite'da bir test yapsaydık hani bir mukayese edebilecek bir şeyimiz yoktu ama böyle bir testte en azından mukayese edeceğimiz şeyler oluyor. Mesela şu an yaklaşıyorum. Ee, şu an acaba sesim nasıl kaydediliyor? Mesela böyle bir biraz daha kısık sesle konuşayım. Arka planda da ses var. Bakın susuyorum.
İzlenim oluyor. Sony için öyle bir izlenim oluyor. L G için öyle bir izlenim olmuyor. L G hangi modelini aldıysam memnun etti. O ayrı bir şey.
Şimdi konuşmaya başladım. Mesela Realme yedi Pro burada büyük ihtimalle arka planı hiç almadı. Yani televizyondan gelen sesi hiç almadı. Ben konuşmaya başladığım an kayda başladı ve benim sesimi kaydediyor. Bir daha susuyorum.
Telefonda da ben uygulama bulamadım. Sony yok dedim yani. Olmayacak dedim. Yani yapamıyorum bir şey.
Mesela arka planda dışarıdan ses geliyor. Balkonun kapısı açık. Dışarıdan bir bayan sesi geliyor. Arka tarafta televizyonun sesi geliyor. Realme yedi Pro bunları almıyor olabilir. Realme yedi Pro'da böyle bir özellik var. Ama diğer cihazlar sürekli olarak kaydediyordur. Ve Oppo Reno dört Lite acaba bu kayıttan nasıl bir duruma geldi gerçekten merak ediyorum. Şimdi şöyle uzaklaşıyorum. Uzaktan acaba ses kaydı nasıl olacak?
Dediğimiz fotoğraf
Mesela şu an aramızda telefonlarla nereden baksanız şöyle bir üç metreye yakın bir mesafe var. Evet, üç metreye yakın bir mesafe var. üç metreden konuşuyorum. Mesela Mate kırk Pro acaba sesi nasıl kaydediyor? Diğer cihazlar nasıl kaydediyor?
Evet dostlar, durum buydu. Oppo Reno dört Lite'ın güncellemeden sonraki bu durumunu merak ediyordum. Ayrıca e, video kalitesinde de gelişme olmuş olabilir. Çünkü bir önceki videomuzda en son yaptığımız böyle ses testinde gerçekten dört Lite diğer cihazlardan çok kötü bir kayıt yapıyordu. Acaba on bir ile beraber bu son güncelleme ile ne kadar iyi oldu onu da test etmiş olacağız. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Gerçekten sesi çok kötü kaydediyordu. Mesela şu an güncelleme ile beraber acaba nasıl kaydediyor? Ben şöyle bir deneme yapmıştım o e, arayüz tanıtımında. Oradaki denemede de gerçekten güzel bir kayıt vardı. Büyük ihtimal şu anda da çok güzel kaydediyordur diye düşünüyorum. Mesela şu an telefonlarımız Oppo Reno dört, Oppo Reno dört Lite, Realme yedi Pro ve bunlarla kıyaslama değil aslında. E, Mate kırk Pro çok güzel bir ses kaydı yaptığı için hani tepede o var. Bunlar onun neresinde karşılaştırması için Mate kırk Pro'yu şu an e, bu teste koydum. Yani onu baz alın. Onu baz aldıktan sonra diğerleri de ona ne kadar yaklaşabiliyor onu bir test etmiş olun. Çünkü şu an biz sadece tek P kırk Lite pardon Oppo Reno dört Lite'la bir test yapsaydık hani bir mukayese edebilecek bir şeyimiz yoktu ama böyle bir testte en azından mukayese edeceğimiz şeyler oluyor. Mesela şu an yaklaşıyorum. Ee, şu an acaba sesim nasıl kaydediliyor? Mesela böyle bir biraz daha kısık sesle konuşayım. Arka planda da ses var. Bakın susuyorum. Şimdi konuşmaya başladım. Mesela Realme yedi Pro burada büyük ihtimalle arka planı hiç almadı. Yani televizyondan gelen sesi hiç almadı. Ben konuşmaya başladığım an kayda başladı ve benim sesimi kaydediyor. Bir daha susuyorum. Mesela arka planda dışarıdan ses geliyor. Balkonun kapısı açık. Dışarıdan bir bayan sesi geliyor. Arka tarafta televizyonun sesi geliyor. Realme yedi Pro bunları almıyor olabilir. Realme yedi Pro'da böyle bir özellik var. Ama diğer cihazlar sürekli olarak kaydediyordur. Ve Oppo Reno dört Lite acaba bu kayıtta nasıl bir duruma geldi gerçekten merak ediyorum. Şimdi şöyle uzaklaşıyorum. Uzaktan acaba ses kaydı nasıl olacak? Mesela şu an aramızda telefonlarla nereden baksanız şöyle bir üç metreye yakın bir mesafe var. Evet, üç metreye yakın bir mesafe var. üç metreden konuşuyorum. Mesela Mate kırk Pro acaba sesi nasıl kaydediyor? Diğer cihazlar nasıl kaydediyor? Evet dostlar, durum buydu. Oppo Reno dört Lite'ın güncellemeden sonraki bu durumunu merak ediyordum. Ayrıca e, video kalitesinde de gelişme olmuş olabilir. Çünkü bir önceki videomuzda en son yaptığımız böyle ses testinde gerçekten dört Lite diğer cihazlardan çok kötü bir kayıt yapıyordu. Acaba on bir ile beraber bu son güncelleme ile ne kadar iyi oldu onu da test etmiş olacağız.
Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Gerçekten sesi çok kötü kaydediyordu. Mesela şu an güncelleme ile beraber acaba nasıl kaydediyor? Ben şöyle bir deneme yapmıştım o e, arayüz tanıtımında. Oradaki denemede de gerçekten güzel bir kayıt vardı. Büyük ihtimal şu anda da çok güzel kaydediyordur diye düşünüyorum. Mesela şu an telefonlarımız Oppo Reno dört, Oppo Reno dört Lite, Realme yedi Pro ve bunlarla kıyaslama değil aslında. E, Mate kırk Pro çok güzel bir ses kaydı yaptığı için hani tepede o var. Bunlar onun neresinde karşılaştırması için Mate kırk Pro'yu şu an e, bu teste koydum. Yani onu baz alın. Onu baz aldıktan sonra diğerleri de ona ne kadar yaklaşabiliyor onu bir test etmiş olun. Çünkü şu an biz sadece tek P kırk Lite pardon Oppo Reno dört Lite'da bir test yapsaydık hani bir mukayese edebilecek bir şeyimiz yoktu ama böyle bir testte en azından mukayese edeceğimiz şeyler oluyor. Mesela şu an yaklaşıyorum. Ee, şu an acaba sesim nasıl kaydediliyor? Mesela böyle bir biraz daha kısık sesle konuşayım. Arka planda da ses var. Bakın susuyorum.
Oldu izlenimi oluyor. Sony için öyle bir izlenim oluyor. L G için öyle bir izlenim olmuyor. L G hangi modelini aldıysam benim bildiğim eski. O ayrı bir şey ama
Şimdi konuşmaya başladım. Mesela Realme yedi Pro burada büyük ihtimalle arka planı hiç almadı. Yani televizyondan gelen sesi hiç almadı. Ben konuşmaya başladığım an kayda başladı ve benim sesimi kaydediyor. Bir daha susuyorum.
telefonda da ben indirim bulamadım. Sony yok dedim yani. Olmayacak dedim. Yani yapamıyorum işi.
Mesela arka planda dışarıdan ses geliyor. Balkonun kapısı açık. Dışarıdan bir bayan sesi geliyor. Arka tarafta televizyonun sesi geliyor. Realme yedi Pro bunları almıyor olabilir. Realme yedi Pro'da böyle bir özellik var. Ama diğer cihazlar sürekli olarak kaydediyordur. Ve Oppo Reno dört Lite acaba bu kayıttan nasıl bir duruma geldi gerçekten merak ediyorum. Şimdi şöyle uzaklaşıyorum. Uzaktan acaba ses kaydı nasıl olacak?
İzlediğimiz fotoğraf
Mesela şu an aramızda telefonlarla nereden baksanız şöyle bir üç metreye yakın bir mesafe var. Evet, üç metreye yakın bir mesafe var. üç metreden konuşuyorum. Mesela Mate kırk Pro acaba sesi nasıl kaydediyor? Diğer cihazlar nasıl kaydediyor? Evet dostlar, durum buydu. Oppo Reno dört Lite'ın güncellemeden sonraki bu durumunu merak ediyordum. Ayrıca e, video kalitesinde de gelişme olmuş olabilir. Çünkü bir önceki videomuzda en son yaptığımız böyle ses testinde gerçekten dört Lite diğer cihazlardan çok kötü bir kayıt yapıyordu. Acaba on bir ile beraber bu son güncelleme ile ne kadar iyi oldu onu da test etmiş olacağız. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Gerçekten sesi çok kötü kaydediyordu. Mesela şu an güncelleme ile beraber acaba nasıl kaydediyor? Ben şöyle bir deneme yapmıştım o e, arayüz tanıtımında. Oradaki denemede de gerçekten güzel bir kayıt vardı. Büyük ihtimal şu anda da çok güzel kaydediyordur diye düşünüyorum. Mesela şu an telefonlarımız Oppo Reno dört, Oppo Reno dört Lite, Realme yedi Pro ve bunlarla Kıyaslama değil aslında.
Neden öyle olmuş?
E, Mate kırk Pro çok güzel bir ses kaydı yaptığı için hani tepede o var.
Bir şey yapmamış. Biraz
Bunlar onun neresinde karşılaştırması için Mate kırk Pro'yu şu an e, bu teste koydum.
peki neden böyle bir
Yani onu baz alın.
marka neden sürekli
Onu baz aldıktan sonra diğerleri de ona ne kadar yaklaşabiliyor onu bir test etmiş olun.
L G telefonları?
Çünkü şu an biz sadece tek P kırk Lite pardon Oppo Reno dört Lite'da bir test yapsaydık hani bir mukayese edebilecek bir şeyimiz yoktu ama böyle bir testte en azından mukayese edeceğimiz şeyler oluyor.
Videomda biliyorsunuz L G versus Benim neden L G bir e, dayanamadığı bir yani bir şekilde
Mesela şu an yaklaşıyorum. Ee, şu an acaba sesim nasıl kaydediliyor? Mesela böyle bir biraz daha kısık sesle konuşayım.
Sony'nin üretimini bu sefer
Arka planda da ses var. Bakın susuyorum.
oldu izlenimi oluyor. Sony için öyle bir izlenim oluyor. L G için öyle bir izlenimi oluyor. L G hangi modelini aldıysam memnun etti. O ayrı bir şey ama
Şimdi konuşmaya başladım. Mesela Realme yedi Pro burada büyük ihtimalle arka planı hiç almadı.
bu sefer
Yani televizyondan gelen sesi hiç almadı. Ben konuşmaya başladığım an kayda başladı ve benim sesimi kaydediyor. Bir daha susuyorum.
bu telefonda da ben önceden kullanmadım. Sony'nin yok dedim yani. Olmuyor benimle. Ben yapamıyorum bu işi. Yapamıyorum
Mesela arka planda dışarıdan ses geliyor. Balkonun kapısı açık. Dışarıdan bir bayan sesi geliyor. Arka tarafta televizyonun sesi geliyor. Realme yedi Pro bunları almıyor olabilir. Realme yedi Pro'da böyle bir özellik var. Ama diğer cihazlar sürekli olarak kaydediyordur.
Ne bileyim
Ve Oppo Reno dört Lite acaba bu kayıtta nasıl bir duruma geldi gerçekten merak ediyorum. Şimdi şöyle uzaklaşıyorum. Uzaktan acaba ses kaydı nasıl olacak?
dediğimiz fotoğraf
Mesela şu an aramızda telefonlarla nereden baksanız şöyle bir üç metreye yakın bir mesafe var. Evet, üç metreye yakın bir mesafe var. üç metreden konuşuyorum. Mesela Mate kırk Pro acaba sesi nasıl kaydediyor? Diğer cihazlar nasıl kaydediyor? Evet dostlar, durum buydu. Oppo Reno dört Lite'ın güncellemeden sonraki bu durumunu merak ediyordum. Ayrıca e, video kalitesinde de gelişme olmuş olabilir. Çünkü bir önceki videomuzda en son yaptığımız böyle ses testinde gerçekten dört Lite diğer cihazlardan çok kötü bir kayıt yapıyordu. Acaba on bir ile beraber bu son güncelleme ile ne kadar iyi oldu onu da test etmiş olacağız. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört karşılaştırma.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Yani bakmayın.
Parmağımla bir hendek yapacağım.